Herkese selamlar arkadaşlar. Bybit NFT marketinde yeni NFT ön satış whitelist dağıtım özelliği başladı. 28 Ekim'de yeni NFT koleksiyonu ile whitelist konsepti resmen başlamış olacak. NFT satışlarında whitelist ve public bölümleri artık ayrı ayrı olacak ve whitelist sahipleri hem fiyat hem de zaman ayrıcalıkları kazanacak. NFT satışlarında whitelist ile girebilmenin koşullarını birazdan anlatacağız. Öncesinde güzel bir haber verelim. 28 Ekim'deki ilk NFT ön satışına Pusula Finans ailesine özel Bybit'ten 10 whitelist hakkı kaptık. Sizlere dağıtacağımız 10 whitelist'ten birini alabilmeniz için iki basit şart var. Bizim referansımız ile Bybit'e kayıt olmak ve Bybit NFT marketinde bir tane NFT almak veya satmak. 50 centlik bile olabilir, hiç önemli değil. En geç 28 Ekim saat 7'ye kadar alım satım yapmış olmanız gerekiyor. Bu arada bizim referansla daha önce kayıt olan mevcut üyeler de bu kampanyadan yararlanabiliyor. İlk olarak henüz Bybit borsasına kaydınız yoksa videonun açıklamalarında ve yorumlardaki en başa sabitlenmiş linkten girerek kaydınızı oluyorsunuz. Kayıt olurken referans bölümünde bu kodu gördüğünüze emin olun. Kayıt işleminden sonra bir tane NFT alıp satmanız gerekiyor. Haydi gelin hiç bilmeyenler için beraber markette bu işlemi gerçekleştirelim. Hemen Marketplace bölümüne geliyoruz. Burada istediğiniz herhangi bir NFT seçebilirsiniz. Ben hemen hızlı olması açısından hemen bir tane NFT seçelim ve alımı gerçekleştirelim. Burada price kısmını istediğiniz gibi seçebilirsiniz. USDT olarak seçiyorum ve OK diyorum. Burada herhangi bir NFT seçebilirsiniz. Ben hemen şuradakini Buy Now diyorum. Ve burada Pay diyorum ve buradaki fiyatı ödeyerek gördüğünüz gibi basitçe NFT'nin satın alma işlemini gerçekleştirdim. İsterseniz bunu hemen tekrardan aynı fiyattan satışa da koyabilirsiniz. Hemen Buy Now diyorum. Hemen listing bölümüne geliyorum. Burada isterseniz fiyatı seçebilirsiniz. Burada kaç gün boyunca satışta kalabileceğini gösterebilirsiniz. Burada da isterseniz aldığınız fiyata ya da daha farklı bir fiyata hemen satışa koyabilirsiniz. Ben submit diyorum ve confirm diyorum ve satış işlemini de burada gerçekleştirmiş oldum. Referansla kayıt işlemi tamamsa ve NFT alım satımını da gerçekleştirdiyseniz artık bedava whitelist kazanmak için tek yapmanız gereken videonun açıklamalarında eklediğimiz formu doldurmak. Şimdi gelelim Bybit ön satışında her zaman nasıl whitelist alabileceğinize. En başta da söyledik, whitelist güzel avantajlar kazandırıyor. Hem herkesten önce erken alıma giriyorsunuz hem de herkesten ucuza alıyorsunuz. Whitelist olabilmek için aslında tek bir şart var. Hemen size buradaki whitelist sale'dan gösterelim. Burada da yazdığı gibi ki tüm whitelistlerde bu şart geçerli olacak. Hesabında en az bir tane Legendary Graphic NFT tutanlar NFT ön satışlarından whitelist kazanmış olacak. Kampanya dönemi boyunca bu işlemleri yapanlar Bybit tarafından whitelist'e alınacaklar ve tebrikler beyaz listeye alındınız, yani whitelist oldunuz şeklinde uyarıdan sonra buradaki whitelist bölümüne gelip buradan NFT'lerini hem 10 kat daha ucuza hem de herkesten daha önce almış olacaklar.
Son olarak Bybit NFT platformu ile ilgili detaylı bir inceleme videomuz var. Sağ üstte bırakıyoruz. Aklınıza takılan bir şey olursa bu videodan sonra mutlaka onu da izlemelisiniz. Bizlere destek olmak ve bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu tip haberlerden ve etkinliklerden en hızlı siz haberdar olmak için de ayrıca bizi Twitter'dan da takip etmelisiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.